Evet şimdi yaklaş. Bak dirsek atmak yok. Tamam mı? Tamam mı Yağız? Dirsek yok. Tamam mı oğlum?
Oğulcan.
Peki. Oğulcan. Bak dirsek yok. Diz atmak yok. Tamam mı? Yağız. Evet. Hazır mıyız? Fight. Eyvah eyvah. Bunlar çok tehlikeli. Aman Allah. Şşt, şşt. Aferin size. Şşt. Hani tekmeler çocuklar? Hoppa. Eyvah. Tekme at Yağız. Tekme. Yukarı. Yukarı at tekme Yağız. Ha, yukarı tekme. Eyvah. <laughs> Stop. Stop. Evet. Gardını kaldır, gardını kaldır, gardını kaldır. Fight. Fight. Yağız gardını kaldır yukarıya. Kaldır. Tekme at şimdi. Stop. Yerde vurmak yok. Fight. Aferin kapanmaya bak sen. Aferin sana. Tekme at bakayım yukarı. Tekme. Evet. Tekme. Tekme. Hadi tekme. Hadi bir tekme daha. Hoppa. Bir de yumruk. Yumruklar. Yukarı yukarı. Yukarı yukarı yumruklar. Kıyamıyor ki yukarıya vurmaya. <laughs> Aferin size. Stop. Sarıl bakayım. Sarıl birbirinize. Sarıl şimdi. Sarıl. Sarıl şöyle. Sarıl. Evet. Aferin.